Merhabalar değerli arkadaşlarım. Evet, Türkiye'nin önemli bir yayın evine ait yine güzel bir tarih denemesini çözmek istiyorum. İyi seyirler diliyorum. Birinci soru şu. Birinci Köktürk Devleti'ni her yönüyle en parlak dönemini yaşatan hükümdar aşağıdakilerden hangisidir? Klasik bir sınav formatı arkadaşlar. Birinci Göktürklerin kurucusunu sorsaydı Bumin Kağan derdik. En parlak dönemini sorduğu için Mukan Kağan, hatta Mukan Kağan ve İstemi Yabgu birlikte bu ülkeyi zirveye taşıyorlar değerli arkadaşlarım. İkinci Göktürklerin kurucusunu sorsaydı Kutluk Kağan yani İlteriş Kağan, en parlak dönemleri de Bilge Kağan ile Kültigin olarak önümüze çıkacaktı arkadaşlar. Değerli arkadaşlarım, Türk İslam tarihinin tasavvuf eseri olan Divan-ı Hikmet'in yazarını soruyor ikinci soruda. Divan-ı Hikmet'in amacı neydi? Önce onu hatırlayalım. Türklere, Türkmenlere İslamiyet'i öğretmek veya doğru bir şekilde öğretmek değerli arkadaşlar. Ve Divan-ı Hikmet'in yazarı da Piri Türkistan denilen Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri'dir değerli arkadaşlarım. Eğer Divan-ı Lügat-ı Türk'ü sorsaydı Kaşgarlı Mahmud, eğer Kutadgu Bilgi sorsaydı Yusuf Has Hacip, eğer Rubailer deseydi, Celali Takvimi deseydi Ömer Hayyam ve Nizam Mülkü'nde Farsça bir siyasetname adlı eserinin de olduğunu hatırlatmış olalım kardeşlerimize. Yukarıdaki beyliklerden hangilerinin siyasal varlığına Türkiye Selçuklu Devleti son vermiştir? Arkadaşlar, Türkiye Selçukluları ya da Anadolu Selçuklu Devleti Danişmentiler, Çaka Beyliği, Mengücekliler, Artuklular gibi gibi beyliklerle mücadele etti. Yani birinci beyliklerle. Danişmentlerin arkadaşlar Sultan II. Kılıç Arslan zamanında Çaka Beyliği'nin 1. Kılıç Arslan döneminde yıkıldığını biliyoruz değerli arkadaşlarım. Dulkadiroğulları Osmanlı'dır, Karamanoğulları Osmanlı'dır. Şöyle, Karamanoğullarına kesin ve nihai olarak son veren 2. Bayezid'tir, Cem Sultan isyanına destek verdikleri için. Dulkadir'e de Yavuz Sultan Selim arkadaşlar son vermiştir. Hangi savaşla? Turna Dağı Seferi ile. O halde 1-2 Türkiye Selçukları, 3 ve 4 Osmanlı Devleti diyoruz. Osmanlı Devleti'nde 15. yüzyılda gelişmelerden hangileri meydana gelmiştir? Kaçıncı yüzyıl arkadaşlar? 15. yüzyıl. İslam dünyasının Osmanlı yönetimi altında birleştirilmesi idealinin gerçekleşmesi. Kardeşlerim bu olmaz. Niye olmaz? Bu idealin gerçekleşmesi hilafetin Osmanlı'ya geçişiyle oldu. O da Yavuz dönemidir. 1516-17 Mercidabık Ridaniye, o da 16. yüzyıldır. Ne değil? 15 değil. Karadeniz'i Akdeniz'e bağlayan su yollarının kontrol altına alınması. Bunu alıyoruz niye? Fatih'in İstanbul'u fethiyle Boğazlar bölgesi ele geçti. Böylece Karadeniz-Akdeniz bağlantısı Osmanlı'nın kontrolüne girdi. Avusturya'nın Osmanlı Devleti'nin siyasi üstünlüğünü resmen tanıması olmaz. Niye olmaz? Bu Kanuni ile Pargalı'nın bir eseri olan 1533 İstanbul Antlaşması'dır arkadaşlar. 1533 dediğimize göre 16. yüzyıldır. Avusturya Arşidükü Osmanlı'nın sadrazamıyla denk sayılmıştı. Doğruyu aradığımız için cevap yalnız 2 Batman seçeneği oldu.
1638'de Safevilerin üzerine çıktığı sefer sonucunda Bağdat Fatih unvanını almıştır. Arkadaşlar normalde iki tane Bağdat Fatih unvanı var. Padişahlarımızda iki tanesini var. Biri Kanuni'de, diğeri 4. Murat'ta. Yıl itibariyle baktığımızda 4. Murat'a bağlayabiliyoruz. Getirdiği yasaklara uyulup uyulmadığını görmek için kıyafet değiştirerek bizzat denetlemelerde bulunmuş. Değerli arkadaşlarım, tedbiri kıyafet yapmış. Zaten burada Bağdat Fatih kılık kıyafet değiştirmek, kahvehaneleri kapatmak gibi gibi şeyler bizi hemen kime götürüyor? 4. Murat'a. Osmanlı Devleti ile Rusya arasında 1774'te imzalanan Küçük Kaynarca Antlaşması'nın maddelerinden hangileriyle Rusya Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karışma fırsatı elde etmiştir? İç işlerimize karışma. Bunu neyle yapar arkadaşlar? Elçiliklerle, konsolosluklarla, kapitülasyonlarla ya da Ortodoksların koruyuculuğuyla ya da azınlıkları kullanarak gibi gibi. Bakalım birinci öncülde Rusya istediği Osmanlı şehrinde konsolosluk açabilecek. Konsolosluk ya da elçilik açabiliyorsa içlerimize de karışabiliyor demektir. Osmanlı Devleti Rusya'ya savaş tazminatı ödeyecek. Bu ekonomik olarak zarar ettiğimizi, olumsuz etkilendiğimizi gösteriyor ekonomik olarak ama içlerine müdahale yok burada. Rus ticaret gemileri boğazlardan serbestçe geçiş hakkına sahip olacak. Rusların hayallerini gerçekleştirme yolunda önemli bir adımı gösterir ama içlerimize müdahaleyi göstermez. Cevap Adana yalnız bir. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde ticaret ve zanaat alanlarında kullanılan terimlerden biri değildir? Ticaret ve zanaat bir de soru kökü değildir. Bezirgan, ehli hirfet, mukatta, kervansaray, ehli hibre. Değerli arkadaşlarım, ehli hibre ürün kalitesini belirlemede uzmanlaşmış kişi. Dolayısıyla ticaret. Kervansaray ticaret yolları üzerinde yapılıyor. Tüccarın güvenliğini sağlıyor, rahatlığını sağlıyor. Ticaret. Ehli hirfet arkadaşlar zanaat erbabına verilen isimdir. Bunu da aldık. Bezirgan büyük tüccarlardır değerli arkadaşlarım. Bezirgan büyük tüccarlar. Mukata bir toprak çeşididir. Neydi mukata? Geliri doğrudan hazineye aktarılan toprak çeşidiydi. Dolayısıyla ticaret ve zanaatla ilişkili değildir. Konusunu dini ve felsefi değerlerden alan tasavvuf edebiyatının Osmanlı Devleti'ndeki temsilcileri arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Arkadaşlar tasavvuf edebiyatı yani tekke edebiyatı da denir. Şimdi hangisi bunlardan biri değil? Hacı Bayram Veli, Kaygusuz Abdal, Pir Sultan Abdal'ı eledik. Bunlar tasavvufçu. Akşemseddin'le Karacaoğlan'a kalıyoruz. Akşemseddin'in böyle pozitif bilimlerle uğraştığını, mikropların tespitinde büyük çalışmalar yaptığını, Maddetül Hayat gibi eserleri olduğunu biliyoruz ama aynı zamanda bir tasavvuf erbabıdır değerli arkadaşlarım ki İstanbul'un fethinin manevi mimarıdır. Karacaoğlan halk edebiyatında olduğu için çok rahat yakalayabiliyoruz.
Osmanlı Devleti'nde gibi hükümdarlardan hangileri hukuk alanında köklü sayılabilecek düzenlemeler yapmıştır? Kardeşlerim, Fatih Sultan Mehmet'in Karamani Mehmet Paşa'ya yazdırdığı Kanunname Ali Osman hukuk alanında köklü sayılabilecek bir düzenlemeydi. Tahta çıkış, veraset, sancağa çıkma, müsaadere, ceza, protokol gibi konuları içeriyordu. Kanuni Sultan Süleyman'a Dimitri Cantemir Kanuni lakabını vermiştir arkadaşlar. Ve niye? Hukuk alanında büyük düzenlemeler yaptığı için değerli arkadaşlarım. Yavuz Sultan Selim'i burada almıyoruz. Dolayısıyla 1 ve 3 yani Diyarbakır seçeneği oldu. Evet, sonra ekrana otursun. 3. Selim döneminde yeni açılan okullarda yabancı ders kitaplarından yararlanılmış. Ordunun eğitimi için Fransa ve İsviçre'den subaylar getirilmiş. Yerli malı kullanımı teşvik edilmiş. Nizam-ı Cedid adı verilen modern bir ordu kurulmuştur. Buna göre 3. Selim devri için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Olumsuz. Batı'nın üstünlüğünün kabul edildiğine, evet, uzman getiriyor, kitapları getiriyor. Ülke ekonomisinin dışa bağımlılıktan kurtarılmak istendiğine, evet, yerli malını özendiriyor. Islahatların getirdiği mali yükün karşılanamadığına bakalım. Devletin iflas ettiğine dair bir ifade var mı? Yok. Hemen yanlışı bulduk. Avrupa kültürünün örnek alınması. Evet arkadaşlar, oradaki kitaplar bile getirilmiş arkadaşlarım. Dolayısıyla subaylar getirilmiş. Kültürel bir etkileşim olacak. Ekonomi ve askeri alanda da ıslahatları çok rahat yakalayabiliyoruz. Erzurum halkının Nene Hatun adındaki kahraman bir Türk kadını etrafında toplanarak düşman kuvvetlerini Aziziye tabyalarında durdurduğu savaş aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, güzel şehrimiz Erzurum'a selamlar. Aziziye tabyası Nene Hatun görürsek 1293'te yapılan Osmanlı-Rus Savaşı, diğer adı 93 Harbi Rumi takvime göre değerli arkadaşlar. Kırım Harbi'ni biliyoruz. Dış borç, telgraf, demiryolu bu savaşta var. Lambalı Kadın var. Tolstoy var. Tolstoy yazar var ya Rus. Nizip Savaşı Kavalalı ve oğlu İbrahim Paşa'nın 2. Mahmut'la yaptığı savaştır. Ki neredeyse İstanbul ele geçirilecekti. Dömeke Meydan Savaşı Osmanlı'nın kazandığı son meydan savaşıdır. Yunanları yeniyoruz. 1897 2. Abdülhamit. Bu da 2. Mahmut zamanındaki Osmanlı-Rus Savaşı'dır. Edirne Antlaşması yapılıyor. Yunanistan bağımsız oluyor. Osmanlı Devleti'nde 1909 yılında gerçekleşen 31 Mart olayı sonucunda parlamento kararıyla tahttan indirilen Osmanlı padişahı hangisidir arkadaşlar? Parlamento kararıyla tahttan indirilen iki padişah var. Burada 31 Mart olayından sonra 2. Abdülhamit, bir de saltanatın kaldırılmasıyla 1 Kasım 1922'de TBMM parlamentosu kararıyla da Sultan Vahdettin'dir değerli arkadaşlar. Tamam. Hadi son soru bu denemede. Daha sonra bu videoda kalanlar sonraki video. Mustafa Kemal Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni aşağıdaki bölgelerden hangisine görev yaparken kurmuştur? Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurması onun liderlik ve örgütleme yeteneğini gösteriyor ve bunu Şam'da yaptı. Sonra geldi Makedonya bölgesine bir şubesini de açtı. Daha sonra Vatan ve Hürriyet'i İttihat ve Terakki ile birleştirdi. Peki, kalın sağlıcakla arkadaşlar. Görüşmek üzere.